Acilen temizlik yapmalıyım. Ve bu evi düzene sokmalıyız. <laughs> Ölü kuşa da yer yok burada. Ay, gerçekten berbat bu kabuk ne yapıyor burada? Tamamdır. Sanırım bir fikrim var. Evi süsleyeceğim. Sırt çantamda bir sürü kalem var. Ve şimdi ise onu boyayacağım. Evet. Sarı duvarları çok daha çok severim. Çatı ise kırmızı olacak. Harika oldu. Bu arada kalemlerimden pencerelerde yapabilirim. Baksanıza ne kadar havalı görünüyor. Süper. Ve bu kartları da boyayacağım. Ve onlardan gerçekten havalı bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi çimlerimizde eğlenip oynayabilirsiniz. Vay canına, çok sevdim. Hmm, Nicole yeni evinde çok eğleniyor. Merhaba Phoebe. Burası ne kadar güzel. Ay, ama bu ağacı tamamen unutmuşum. Acilen bakıma ihtiyacı var. Ve ben de onu sulayacağım. Ay, çok iyi. Böyle çiçekleri açtı. Çok güzel. Ne kadar mis kokusu var. Hiç de sevmedim. Nicole'ün evi benimkinden daha iyi görünüyor. Halletmeyeyim bunu. Gelin, sizi bekliyorum.
Oh.
Selamlar bayan. Ne istemiştiniz? Geliyorum. Hemencik evimi düzene sokun. Hadi biraz çabuk ol. Bir an her şeyi yapacağım. Pembe renk uyar mı? Hayır. Altın daha iyi. Evim parıl parıl olmalı. Altın gibi. Vay canına. Hey, bu benim için ve altın. Aynen öyle, sizi anladım. Şimdi her şeyi yapacağım. Sadece altını eritmemiz gerekiyor ve çatıyı sulayabiliriz. Bence birileri harika iş çıkardı.
Let's go!
Hadi baksanıza. Hmm, fena değil aslında. Çok daha iyi, pembeden iyi oldu. Ve bu altından da süslemeleri yapabilirsiniz. Anladım bayan. Şimdi yapacağım.
Hmm. Bence böyle çok daha havalı görünüyor. Bravo Mike, aferin.
Let's go!
Bir saniye. Hangi rengi tercih edersiniz? Seçiminiz eşsiz. Hmm. Halı ve ağaçlara ne dersiniz? Hmm. Evet, bence öyle düşünmüştüm. Bir saniye. Her şey hazır olacak. Kırmızı halı açtık. Bu ağaç da burada durmalı. İşte işim hazır. Ödeniş zamanı. Tabii ki. Al bakalım Mike. Bu kadar yeter mi? Tamam, yeter. İyi günler. Bye bye. Ah, ne kadar güzel evim var şimdi. Bazılarındaki gibi değil. Vay canına, gerçekten güzelmiş. Ay! Bölgeme giremezsin, yasak, tamam mı? Öyle mi? Peki öyle olsun. İç tasarımı yapmak gerekiyor. Dışarıdan güzel tabii. Ama içeride bir şeyler eksik. Ah, nereden başlasam? Ah, biliyorum.
Hey!
Ne düşündü öyle? Merhaba kardeşim, dondurmaları alabilir miyim? Bu ambalajlar sadece. Dondurmayı da alacağım. Hmm. Umarım büyük annem aynasını alsam bir şey söylemez. Tatlı uykular. Aa, bu ne? Buna da ihtiyacım olacak aslında. Yol işareti ve boş kola şişeleri. Evet, şimdi ihtiyacım olan her şey var. Tamamdır. Öncelikle ayım için eğlenceli bir masa yapacağım. Bunlar ayakları. İşte hazır. Bence çok tatlı oldu. Ayıcık, buraya gel. İşte senin için bir şey getirdim. Baksana, bu senin yeni evin. Sevdin mi? Bakalım. Ee, bu kokuşmuş çorap ihtiyacım olmayacak ona. Bakalım bu rengarenk kıyafetlerden ne yapabilirim? Harika. Halı yaptım. Burada olacak. Ne kadar yumuşak. Vay be. Ve dondurma çubukları, vinçimi ve çiçeğimi saklayacağım. Duvarda harika raf olacak.
Aa, işte geldi burada zürafe ve çiçekler. Hmm, sanırım bu duvarda bir leke var ama neyse. Şimdi benim parlak stikerlerimle onu kapatacağım. Bence çok tatlı oldu. Sadece benim aynam için yer bulmalıyım. Bence burası tam gereken. Ayıcık baksana. Şimdi bununla kendime bir masa yapacağım. Bu bandı yapıştırdık. Neredeyse hazır. Vay canına, çok sevdim. Aa, gerçekten kendime bir taç çizebilirim. Küçük prensesin evi burası. Çok güzel. Hey, bu bıyık da ne böyle? Prenses mi? <laughs> Hayır, buraya giremezsin aslında sen de. Neyse, bakalım ben de evimi düzenlesem nasıl olacak? Öncelikle üzerinde dinlenmem için, rahat olabilmem için kabarık yumuşacık halı döşeyeceğim. Pencerelere mükemmel altın şey asacağım. Ah evet, perdeler hoşuma gitti. Tabii ki bu harfler de ışık ekleyecek. Ve herkese burada bir kraliçe yaşadığını söyleyecek. Ve bu tatlı pembe raflarda mükemmel ayakkabılarımı ve kıyafetlerimi yerleştireceğim. Duvarlarım tabii ki boş olmayacak. Burada prensle ve tahtımla fotoğraflarımız olacak. Ve tabii ki makyajım için altın masalı aynayı unutmayacağım. Son dokunuş ve mükemmel odam hazır. Pekala, her şeye hazır olduğuna göre son dokunuşlar kaldı. Ah, tabii ki neredeyse oturacağım şeyi unutuyordum. Şimdi ise oturup lüks bir makyaj yapabilirim. Baksanıza bu odaya, çok güzel. Gerçekten bu güzelliği görüyor musunuz? Fotoğrafını çekerim. Evet. Herkes görsün ve kıskansın.
Ay, bu ne böyle?
Oh my god.
Roxy yine makyajıyla övünüyor. Sadece makyajımla değil, evimle de. Baksanıza mükemmel oda. Acaba ne yapıyor fakir komşum? Çay mı içiyor? Ya çok sıkıcı. Ben daha havalı bir şey biliyorum. İyi günler. Ben parti vermek istiyorum. Her şeyi anladık bayan. O zaman müzik için büyük hoparlöre, dans için disko topuna ve havalı D J'ye ihtiyacınız olacak tabii ki. Oley! Hadi yapalım bir parti. Harika iş çıkardın. İşte ücretiniz. Teşekkürler. Gitmeliyim. Aha Britney. Merhaba arkadaşım. Öptüm seni. Hadi birlikte parti yapalım. Bu şarkı çok yüksek sesli ama. Alo. Hadi güvenlik. Çok gürültü yapıyorlar komşularım. Merhaba, sorun nedir? Roxy müziğini duymuyor musunuz? Anladım. Şimdi çözeceğim bayan. Millet. Bayanlar gürültü yapmayın. Sizi izliyorum.
Oh my god.
Ah, bir saniye. Hiçbir yere gitmeyin. Her şeyi çözeceğim. Sorun ne? Komşuları rahatsız ediyorsunuz. Partiyi durdurun. Ya böyle anlaşsak? Biliyor musunuz bayan? Evet, anlaşabiliriz. Devam edin. Kusura bakmayın. Gidiyorum. Özür dilerim. Bir şey çözemedim. Ha, bu arada şarkınız çok iyi. Ha, bu arada patlayan şekerlere ne dersiniz? Evet. Gerçekten çok eğlenceli. Ya bu haksızlık ama. Ay, neler oluyor öyle? Aa, hayır, durun, gitmeyin. Parti bitmedi, devam ediyor. Şimdi söndüreceğim ateşi. Aman tanrım. Korkma Roxy, yangın söndürücüm var. Of, geçti.
Oh my god.
Anneciğim, evime ne oldu? Nicole, seninle kalabilir miyim lütfen? Ay, tabii ki kal. Çay ister misin? Sana vereceğim. Teşekkürler arkadaşım, bu çok tatlı. Vay canına, kızlar yeni evler yapıyor. Sonunda sizi buldum. Sizin için siparişler var ve onu hızlıca teslim etmem gerekiyor. Dondurma sizin için. Sizde de çikolata vardı. Ups, kusura bakmayın. Ve sizde pizza. Pekala.
Aa, yıldızlar çok güzel. Aa, koşmalıyım. Bana beş yıldız koymayı unutmayın. Ah, bu ne teslimat ya? Dondurmam çatıda kaldı. Vay canına, çok lezzetli. Ve bunu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Sadece bunun içinden dondurmayı, biraz çilekli kokteyl ve birkaç tane donat içinde karıştırmam gerekiyor. Ve burada en sevdiğim şekeri ekleyeceğim. Ah, pamuğa bayılırım ve bir sürü kahvaltılık. Ve sonunda bir sürü gıda boyası ve her şey pembe olmalı. Ah, çok ağırdı ama ben başardım. Tamamdır. Sadece karıştırmak kaldı ve çatının üzerine dökmek kaldı. Ah, işte böyle dikkatlice düşmemek en önemlisidir. Vay canına. Baksanıza çok güzel oluyor. Oh, hazır. Şimdi ise biraz süsleme. Bu kremanı kullanacağım. Evet, inanılmaz derecede lezzetli ve güzel olacak. Ve bu arada kremanın üzerine tabii ki pasta süsü eklemeliyim. Ah, başardım. Her şey neredeyse hazır. Tabii ya, sadece bir şey eksik. Bu kocaman kiraz evimin üzerinde olmalı. Çok güzel. Hadi ama çikolata kop buradan. Ay. Ah, tamamdır. Ben nasıl süsleyeceğim evimi? Ah, biliyorum. Harika bir fikrim var. Çikolatanın üzerine birkaç tane M and M's boniboni koyacağım. Ve şimdi ise bu çikolataları süper büyük olması için şişirmemiz gerekiyor. Ah evet, mükemmel oldu. Şimdi ise kaldırıyoruz ve çikolatayı çatıya sabitliyoruz. Mükemmel oldu. Peki Britney ne yapıyor? Aa, ben sadece pizza saldırısından sonra yeni uyandım. Lezzetli mi en azından? Vay canına, ne kadar güzel ve mükemmel kokuyor. Hmm, ne yapacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var. Pizzayı çatıya atacağım ve her şey hazır. Gördüğüm en iştah açıcı çatı budur. Kızlar aferin size, devam edelim. Bu donata bakın, iştah açıcı görünüyor. Kesinlikle evimi süslemeli. Ay çok tatlı. Ve duvarlara birkaç şeker ekleyeceğim. Harika. Ve burada bu kocaman lollipop'tan mükemmel bir şey yapacağım. Baksanıza nasıl da tatlı görünüyor kurdeleyle. Aman tanrım, ben sadece rüyamdayım sanki. Hey Chloe, çikolatanla gelme çimenlerime. Öyle mi? Tamamdır. Ben de kendime güzel ev yapacağım ve çimen de güzel olacak. Seni de çağırmayacağım. Aa, evet, Malteser çikolataları mükemmel görünecek burada. Hmm, Hmm, sanki bu fazla oldu ama sorun değil, onu seve seve yerim. Harika. Ve parlak olması için birkaç renkli M and M ekleyeceğim. Ve şimdi çiti yapacağım KitKat poşetinden. Ah, ambalajlar çok iyi görünüyor. Ve Britney ne yapıyor? Ben de evimi en sevdiğim patates kızartmasıyla süslemeye başladım. Şimdi ise sos kavanozlarından bir çit yapacağım. Buraya, buraya ve şimdi buraya. Aa, bu süs de mükemmel görünecek. Burger inanılmaz derecede lezzetli kokuyor. Vay canına. Aa, bu süsleme olmasaydı hepsini yerdim çoktan. Bayıldım, mükemmel süsledim. Şimdi sadece pizza çerçevesini pencereye koymam gerekiyor. Vay canına, harika düşünmüşsün Britney. Ay. Of ya, daha iyi bakmalıyım gittiğim yere. Neyse, şimdi Oreo'dan bir yol yapacağım ve içime çikolata çeşmesi koyacağım. Tadına bakalım. Hmm, harika. Aa, bu cüceleri çok seviyorum. Bunları biraz değişmeliyim. Çünkü çikolatalı olmalı. İşte bu tamamen farklı bir konu. Hadi benim çikolatalı arkadaşlarım. Burada yaşayacaksınız şimdi. Ne dersin Roxy? Harika görünüyor. Benim de en sevdiğim sakız Hubba Bubba'mdan yolum olacak. O çok lezzetli. Ve ayrıca bahçemde kendime kocaman bir lollipop yetiştireceğim. Böylece her zaman lezzetli bir şey yiyebilirim. Buraya biraz dökelim. Ve işte bu hazır. Ne kadar güzel. Aa, biraz daha ve sosisli sandviçlerim hazır olacak. Aa, merhaba kızlar. İşleriniz nasıl gidiyor? Aa, sosisli sandviç ister misiniz? Bence kızlar sosisli sandviç hayranı değiller. Tatlı severler. Hadi devam edelim. Hmm. Ev içeriden sıkıcı ve hiç de iştah açıcı görünmüyor. Bir şeyler bulmalıyız. Buraya bir masa ve sandalye koyacağız. Ve arkasında kendi lezzetlerimi yiyebileceğim. Biraz McDonald's'tan şeyler koyacağım. Ve tabii ki yemek yemeliyim. Hmm, başka ne eklesem ah biliyorum. Bu neon ışıklar harika görünecek. Kocaman kola resmi. Ve pizza burada duracak. Hazır. Ah, evim şimdi çok lezzetli görünüyor. Harika. Şimdi fırlatmaya çalışalım çatalı. Vay canına, mantarlı pizza. Hmm, içten de evimi süslemeliyim. Ah, buraya bir raf koyacağım. Çikolatadan olacak ve üzerinde çay olacak. İşte böyle. Ah, bu dakika durun. Bunu yemek gerekiyor. Hmm, ne kadar lezzetli. Tabii ya, buraya bir buzdolabı getirmem gerekiyor. Yoksa burada bir ev yiyeceğim. Hazır.
Baksanıza ne kadar lezzetli çikolata var orada. Şuna baksanıza, bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Ama onu süsleme için kullanacağım. Tamamdır, bunu duvara asacağım. En sevdiğim çikolataların resmi. Ah, Mars, en çok seviyorum onu. Ve buraya bir lamba, bir kaktüs ve bir kumbara domuzu koyacağız. Ah, bayıldım evime. Sadece bu yastığa bakmanız gerekiyor. Bu çok havalı görünüyor. Ve şimdi buraya oturmak için sandalye ve burada lollipoplar duracak. Burada ise böyle ayak için donatılacak. Ne kadar rahat burası. Ama duvarlar çok sıkıcı görünüyor. Ah, bir fikrim var. Onları marshmallow ile süsleyebilirim. Çok tatlı ve güzel olacak. İnanılmaz bir şey, tam gereken. Ve tavanda bir şeyler yapmam gerekiyor. En sevdiğim pamuk şekerli. İşte bu, baksanıza yumuşacık bulutlar gibi görünüyor. Bayıldım. Ama ışıkları da açsan daha da iyi olacak. Ay evet, bayıldım resmen odamdan. Vay canına kızlar, evleriniz inanılmaz derecede güzel.